Hepinize merhaba arkadaşlar, Simülasyoncu T V kanalına hoş geldiniz. Ben Atakan ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar O M S I ikide nasıl otobüslerde ventil modu yapılır bunu göstereceğim. Yani videoma geçmeden önce videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, teşekkür ederim ve videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmında bıraktığım linkten o linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladığınız zaman böyle bir sayfa gelecek karşınıza. Böyle bir sayfa geldiğinde buradaki tıkla indir download tuşuna basıyorsunuz. Ve böyle bir sayfa çıkacak. Buradan Confirm Download diyorsunuz. Burada reklamlar çıkacak böyle. Buradan Free Download deyip buradan indiriyorsunuz. Evet, indi. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Sadece üç tane dosya var. Buradan da yerel disk, program dosyaları, O M S I iki. Sizde belki farklı yerde olabilir. Ee, Vehicles klasörüne giriyorsunuz. Buradan bu modu yapmak istediğiniz otobüsün klasörüne giriyorsunuz. Mesela ben diyelim ki Solaris Urbino yapmak istiyorum. Solaris Urbino P L'ye yapmak istiyorum ben modumu. Bunun üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Sound klasörü olacak. Sound Solaris yazıyor burada. Farklı otobüslerde yapmak istiyorsanız farklı yazar. Ee, bunun içine giriyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir sayfa karşınıza çıkacak. Şimdi RAR'a geliyorsunuz. RAR'daki bu üç dosyayı, e, C T R L tuşuna basılı tutarak seçiyorsunuz. Ve bunun içine atıyorsunuz arkadaşlar. Attık. Attıktan sonra hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Ve dosyaları değiştiriyor. Ventil modumuz hazır. Ee, şimdi oyuna girelim ve test edelim bakalım olmuş mu? Evet arkadaşlar, şimdi buradan otobüsümüzü seçeceğiz. Buradan modu attığım otobüse tıklayacağız arkadaşlar. Ee, modu yaptığınız otobüse tıklayacaksınız. Ben Solaris yapmıştım biliyorsunuz ki. Buradan Solaris'e tıklayacağım ben. Ee, siz mesela Manla yaptıysanız Manla tıklayacaksınız. Buradan, e, bu Active Z F'yi seçeyim. Urbino on iki. Buradan, e, burada Grundhof yok ama olsun, sıkıntı yok, tamam. Evet, otobüsümüz geldi. Şöyle göstereyim otobüsümü de. Çok güzel bir otobüs bence bunlar. Evet, şöyle açılsın ekranı. Şöyle direkt harekete geçelim bakalım ne olacak. Bakın. Ses geliyor, duyuyorsunuz. Tabi buna yakışmaz böyle modlar ama siz böyle eski otobüslere falan yapabilirsiniz. Bakın. Kaldırıma çıktım. Evet, gördüğünüz gibi tıslıyor otobüsümüz güzel bir şekilde.
Şöyle karşıya geçelim, karşıda duralım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok basit yapması. Yani bence otobüs modu yapmaktan daha basit. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki bir sıkıntınız, bir sorunuz falan olursa bu videonun yorumlarını yazabilirsiniz. Yorum olarak yazabilirsiniz veya bana Discord'dan da ulaşabilirsiniz. Kanalımızın hakkında kısmında mevcuttur Discord, e, şeyim, adresim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, iyi seferler.